Bu günahsız çocuk Buraya kadar yirmi beş otuz kilometre şu anda komşu
Türkiye ve dünyanın diğer bölgelerinde yaşanan gelişmeleri uzmanların görüşleriyle sizlere aktaracağız.
Artı Eksi Gündem'den iyi akşamlar. Ben Fuat Kozluklu. Özlem Palay ile birlikte hazırladığımız Artı Eksi Gündem'in ilk bölümünü sekiz ay kadar süren yoğun mesaileri sonucunda hazırladıkları darbe raporunu Meclis Başkanlığı'na sunan Meclis Darbe ve Muhtıraları Araştırma Komisyonu'nun çalışmalarına ayırdık. Komisyon Başkanı Nimet Baş bu çalışmayla Pandora'nın kutusunun aralandığını söyledi. Ancak karanlık odalarda saklanan belgeleri açığa çıkarmak da gerekir dedi. Devlet sırrı olduğu gerekçesiyle açıklanmayan belge ve bilgilere işaret etti. Hazırlanan bin dört yüz dört sayfalık raporda Gerçekleri Araştırma Komisyonu'nun kurulması, Genelkurmay Başkanlığı'nın özerk hesap vermeyen her şeyin ve herkesin üstündeki statüsünün artık son bulması, her türlü fişleme, hukuka aykırı dinleme faaliyetlerine de son verilmesi ve mevcut tüm fişleme kayıtlarının imha edilmesi gibi öneriler sıralandı. Peki raporda başka hangi tespit ve öneriler yer aldı? sekiz ayda yüz elli altı kişiyi dinleyen komisyonun çalışmaları sırasında neler yaşandı? Bu soruları yöneteceğiz, yönelteceğiz ve yanıtlarını birazdan komisyonda dinlediklerimizin çoğu darbe korkusundan e, bildiklerini anlatmadı diyerek çarpıcı ve dramatik bir tespitte bulunan Meclis Darbe ve Muhtıraları Araştırma Komisyonu yirmi sekiz Şubat Alt Komisyonu Başkanı'na AK Parti Kayseri Milletvekili Yaşar Karayel'e yönelteceğiz ve sorularımıza yanıt arayacağız. Artı Eksi Gündem'e hoş geldiniz.
Bu günahsız çocuk buraya kadar yirmi beş otuz kilometre şu anda komşu
Türkiye ve dünyanın diğer bölgelerinde yaşanan gelişmeleri uzmanların görüşleriyle sizlere aktaracağız.
Evet, Meclis Darbe ve Muhtıraları Araştırma Komisyonu yirmi sekiz Şubat Alt Komisyonu Başkanı AK Parti Kayseri Milletvekili Sayın Yaşar Karayel başkentten konuğumuz. Sayın Karayel merhabalar, iyi akşamlar.
Merhabalar Fuat Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Ee, daha fare doğurdu diyenler oldu mu bilmiyorum.
Hiç şimdiye kadar öyle bir e, tabirle karşılaşmadık. Herkes bu hazırlanmış olan raporu son derece Türkiye'nin geleceği için önemli bulduğunu, e, çalışmaları takdir eden ifadelerle karşılaştık. Bu Türkiye'nin genel kabul içerisindeydi. Yani böyle bir dağ fare doğurdu gibi küçümseyici veya raporun içeriğini hafife alıcı herhangi bir e, tenkitle karşılaşmadık. Aldığımız e, bütün tenkitler olumluydu. Tabii ki beğenmeyenler de olabilir ama ilk defa Sayın Başkan'ın da Cumhuriyet Halk Partililer Cumhuriyet Halk Partisi otuz sayfalık bir e, ek rapora ek getirdiler.
Cumhuriyet Halk Partililer, Milliyetçi Hareket Partililer,
E, tabii Cumhuriyet Halk Partisi darbelere ben taraftarım diyecek hali yok. Yani bizimle birlikte bu dört aylık ve yaz dönemi de dahil bizimle birlikte oldular. Nasıl bir özveriyle çalıştığımızı o arkadaşlarımız da gördüler. Özellikle benim komisyonumda çalışan arkadaşın her söylediklerini, getirdiği müsbet güzel şeyler de oldu. Onlarla ilgili de bütün raporumuza yer verdik. Ama Cumhuriyet Halk Partisi kendi içerisindeki konularla alakalı olarak herhalde Baykal Kılıçdaroğlu arasındaki e, dengeyi sağlamak için böyle bir e, ek rapor getirdiler. Bu raporun içeriğini beğenmedikleri manasında değil. Çünkü raporun sunumuyla ve neticeleriyle ve yirmi tane öneriyle birlikte ittifakla geçmiş bunların hepsi ve Türkiye'nin geleceğine ışık tutacak konular. Bununla ilgili herhangi bir çekinceleri olmadı. Ben gönderdikleri ek bilgilerin hepsini okudum. otuz bir sayfaya tutuyor. İçeriğinde ilgili biraz daha İnönü'yü övseydiniz, biraz daha e, rahmetli Ecevit'i övseydiniz, biraz daha solcularla ilgili e, konulara yer verseydiniz, arkadaşlar çalışıp getirselerdi zaten bu raporda da bunlarla ilgili müsbet önerilerin hepsi de yer alabilirdi.
Evet.
Ama e, C H P'nin genel alışkanlığı içerisinde böyle şeyler.
Anlıyorum.
Bunu da normal karşılıyoruz.
Raporunuzda evet cuntacılarla evet
Halk, M H P'nin, M H P'nin, M H P'li arkadaşlarımızın verdikleri dört sayfalık bir ek bilgi var. Orada da arkadaşlarımız bazı başlıklara e, değinmişler. Onun dışında içeriğiyle ilgili herhangi bir çekinceleri yok.
cuntacılarla ilgili bölüm beni en çok etkileyen bölümlerden birisiydi diye itiraf edeyim. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen askeri darbesinin mimarları bugün hayatta olan iki kişi var. Kenan Evren ve Tahsin Şahinkaya. Gözüm yok öncelikle, onu söyleyeyim. Tek kuruşunda bile gözüm olamaz. Çok şükür alnımın teriyle yaşıyorum. Dünyalıklarını bayağı yapmışlar. Ahireti bilemem tabii. Sizi de şaşırttı mı? Bu bir memur maaşıyla, sonuçta Genelkurmay Başkanlığı ya da Kuvvet Komutanlığı bir memuriyettir. Devletin onlara verdiği maaşla elde edilebilecek bir Karun hazinesi midir, servet midir? Karun hazinesi gibi göründü de bana, pardon.
Sayın Kozluklu, şimdi bu darbelerin bir yüzü cambaza bak yüzüdür. Yani görünen terördür, anarşidir, iç karışıklıklardır, irticadır vesaire. Bunlar bir bakıma göstermelik, basının da bunlara çeşni olduğu konulardır.
Ama diğer taraftan baktığımız zaman devlet ekonomisinin, milletin fakirleştiği ve devletin elinde bulunan bütün nakdi kaynaklara el konulduğu dönemlerdir darbe dönemleri. Darbe dönemlerine baktığımız zaman ülkemiz en çok ekonomik bakımdan zora düştüğü dönemlerdir. yetmiş sente muhtaç olduğumuz dönemler bu darbe sonu ve darbeden önceki dönemlerdir. Bunları sağlayanlara baktığımız zaman Karun gibi zengin olanların içerisine bugün gazetelerin hepsine baktığımızda çarşaf çarşaf herkes yer verdi. Hangi devlet memurunun iki yüz tane dairesi vardır veya yakınları bu kadar zenginleşmişlerdir? Bu zenginleşmenin kaynaklarıyla ilgili bu darbe komisyonu yazı yazıp MASAK'tan bunların araştırılmasını istememiş olsaydı bunlar da gün yüzüne çıkmayacaktı. Bu darbe komisyonu hiçbir şey yapmamış bile gözükse iki şey çok önemlidir Fuat Bey. Birisi devlet arşivlerinin meclise açılmış olmasıdır. Milli Güvenlik Kurulu kararlarındaki e, gizlilik kaldırılarak meclise bu kararların gönderilmesidir. İkincisi de bu darbe dönemlerindeki Türkiye'nin ekonomik kayıplarının neler olduğunun çok net şekilde belirlenmesidir. Bunların hepsi bu ülkede şimdi medyamızın ve e, tüm kamuoyunun araştırmasına ve incelemesine açılmıştır. Bunlar bile şimdiye kadar yapılamayan, üstüne gidilemeyen, dokunulmazlığı olan, yani dokunulması mümkün olmayan işlerdi.
Hı hı.
İşte bu komisyon raporunda da o yirmi tane bütün siyasi partilerimizin uzlaşarak öneri haline getirdiği ve meclise sunduğu bu önerilerin hepsi Türkiye'nin ve sivil siyasetin, demokrasimizin ve cumhuriyetimizin önü, önünü açacak önerilerdir.
Anladım.
Bunları inşallah hem idare, hem yürütme, hem yargı, hem yasama, bunlar sahip çıkarak bunları yerine getirdiğimizde Türkiye daha demokratik bir ülke olacak, insan haklarına saygılı bir ülke olacak, sivil siyaseti güçlenmiş, hiçbir kurumun ayrıcalığı olmayan bir ülke haline gelecek.
Peki,
Bu raporun bütün hedeflediği konu da buydu.
peki bu e, benim Karun hazinesi adeta diyerek tepkimi e, ironik biçimde dile getirdiğim mal varlıkları ile ilgili olarak baktığımızda gelinin damadın üzerine gibi e, vurgular görüyoruz. E, Erkan Gürvit, Kenan Evren'in e, damadı ve diğer gelin ve damatlar, onlar dinlenebildi mi? Dinlemek istediniz mi? E, bunu sorsam.
Yok, öyle bir öyle bir tabii onlarla ilgili e, şahıslara yönelik herhangi bir şeyimiz yok. Bizim komisyonumuzun amacı bir e, araş, soruşturma komisyonu olmadığı için biz araştırma komisyonuyuz. Bunlarla ilgili devletin kurumlarına yazdık ve onlar araştırdılar. Onların araştırmaları neticesinde ortaya çıkmış bunlar hepsi. Eğer bu araştırmalar olmasaydı kamuoyumuz bunlardan da haberdar olmayacaktı. Bunun için biz bunu çok önemsiyoruz. Önerilerimizin içerisinde diyoruz ki darbe dönemlerinde haksız mal edinme kim sağlamışsa bunların da araştırılarak üstüne gidilerek bir hukuki düzenleme yapılarak bunlarla ilgili de kamuoyunun nezdinde bu araştırılmasını talep ediyoruz. Bunlar ancak bir ayrı özel komisyonlar kurularak üstüne gidilerek araştırılacak konulardır.
Anladım.
Bugün, bugün bile bunların ortaya çıkmış olması raporun e, maksadına matuf olduğunu gösterir.
Ee, Komisyon Başkanı Nimet Baş'ın karanlık odalarda saklanan belgeler açığa çıkarılmalı vurgusu var. Devlet sırrı olduğu gerekçesiyle açıklanmayan belge ve bilgilere işaret ediyor. Onlar bizim ulusal birliğimizi, bütünlüğümüzü, devletin dinamiklerini sarsacak şeyler mi ki biz onlardan mahrum kalacağız, belki de hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz kamuoyu olarak?
Fuat, Fuat Bey, buradaki bu kozmik oda dediğimiz, girilemez dediğimiz yerlere bir nebze girildi.
Hı hı.
Hakim e, arkadaşlar gittiler, yargı gitti orada dışarıya evrak çıkaramadı ama not alarak ancak oraları denetleme veya oradaki bilgilerden istifade etme imkanı buldu.
Hatırlıyorum, evet.
Böyle olunca şimdi biz, evet, biz diyoruz ki komisyon raporunda millet, devlet milletini düşman olarak göremez. Vatandaş, bu Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının hiçbirisi suç, suç işlemedikçe suçlu değildir. Devlet de vatandaşlarını fişleyerek, suçlu görerek bunlar potans- ileride potansiyel tehlike olur. Bunlarla ilgili neler yapalım, fişleyelim, bu fişleri de şöyle tutalım, yarın öbür gün lazım olur anlayışında olamaz. Avrupa Birliği'ne üye olma noktasına gelmiş bir Türkiye'de Avrupa Birliği normları ne varsa Türkiye'de o olsun istiyoruz. Milli Güvenlik Kurulu Avrupa Birliği'nde nasılsa Türkiye'de öyle olsun arzu ediyoruz. Bunun için öneri getiriyoruz. Bunun için diyoruz ki Genelkurmay Başkanlığı modern dünyada nasılsa, demokratik ülkelerde nasılsa Türkiye'de de öyle olsun. Avrupa Birliği normları nasıl işliyorsa bizde de öyle işlesin. Bunun için diyoruz ki Genelkurmay Başkanlığı Milli Savunma Bakanlığı'na bağlansın. İşte o noktada da yasa koruyucu, koyucu bunları direkt olarak mı bağlar? Kuvvet komutanlıkları olarak mı Milli Savunma Bakanlığı'na bağlar? Yoksa Genelkurmay Başkanlığı bir koordinatör görevi mi görür? Bunlarla ilgili o safhada konuşulacak işler.
Anladım. Anlıyorum.
Ama bütün maksadımız Türkiye'nin sivilleşmesidir, sivil siyasetin güçlenmesidir, hı hı. Meclisin güçlenmesidir ve millet iradesinin dokunulmazlığının sağlanması gerekir. Şu ana kadar millet iradesine her önüne gelen dokunmuş, millet iradesi diye bir şey var fakat ortada yok.
Evet.
Millet oy veriyor, sandıktan çıkıyor ama atanmışlar seçilmişlerin üzerinde tabiri caizse amir niteliğindeler. Milli Güvenlik Kurulu bizde tabiri caizse sorumsuz, sorumlu mahiyettedir ve tamamı Söylediklerinin hepsi icra organları yasamayı ve yürütmeyi de bağlar nitelik kazanmış geçmiş dönemlerde. yirmi sekiz Şubat dönemini araştırdığımızda bu briefingler ve briefinglerden sonraki Batı Çalışma Grubu, Başbakanlık Takip Kurulu, bunların altyapıları tamamen bunlara yönelmiş.
Evet.
İşte bunların ortadan kalkmasını arzu ediyoruz.
Peki. Peki Sayın Karayel, e, fişlemelerle ilgili bölüm daha önce kamuoyuna yansıdı ama nihai raporda yer almadı şeklinde eleştiriler var. Bir bu.
Yok var. Fişlemeler, fişlemeler tamamen ana başlıklardan birisi bu.
Ne zaman başlamış efendim? Ne zaman başlamış?
Bu fişlemelerin Bu fişlemeler her e, darbe döneminde yaşanmış. altmışta da yaşanmış, yetmiş birde de yaşanmış, seksende de yaşanmış.
Hı hı.
yirmi sekiz Şubat döneminde büyüyerek devam etmiş.
seksen iki seksen üçte de devam etmiş miydi seksen dörtte sivil iktidar döneminde de?
yirmi sekiz Şubat döneminde etmiş efendim, etmiş. Yani şöyle söyleyeyim, bu Başbakanlık Takip Kurulu oluşturulmuş.
Evet.
Bunlarla ilgili kamuda çalışanların hepsi tek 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 biyografik olarak fişlenmiş. Hangi zihniyette oldukları, kime kim, kim oldukları, evlatlarının, çocuklarının, iş yerlerinin nerelerde olduğuna varana kadar tespitler yapılmış. Hangi demokratik ülkelerde insanların özel hayatına varana kadar böyle bilgiler bir yerlere kaydedilir? Bu insan haklarına da aykırı, demokrasiye de aykırı. Böyle bir sivil siyaset anlayışı asla olamaz. İşte bunlar bizim bu raporumuzda hepsi gün yüzüne çıkıyor.
Peki
Sorumsuz sorumlu hı hı. gibi gözükenlerin hepsi milleti fişlemişler. Biz diyoruz ki bu fişlerin hepsi yok sayılmalı. Ee, eğer e, bununla ilgili tutulmuş olan kısımlar varsa bunlarla ilgili de hukuki düzenlemeler yapılmalıdır önerimiz var.
kim karar verecek o fişlemelerin çöpe atılmasını, yakılmasını?
Art, ad, yani işte Adalet Bakanlığı çalışacak, ilgili kurumlar çalışacak. Bizim önerdiklerimizler maddelerden birisi de bütün kamuda mevzuat olarak çalışan, anayasadan başlayarak vesayeti teşvik eden veya vesayetle alakalı konuların hepsinin bir araştırması, bir temizliğinin yapılarak, tabii ki burada Adalet Bakanlığı yapacak, İçişleri Bakanlığı yapacak, yani bununla ilgili ilgili bakanlıklar, başbakanlık yapacak.
Evet. Hı hı. Anlıyorum.
Kimin mevzuatında varsa bunlar tek tek ayıklanacak, temizlenecek ve Türkiye tabiri caizse geçmişiyle yüzleşecek ve yeniden sivil siyaset güçlenecek ve temiz bir toplum, temiz bir siyaset Türkiye'de e, hakim olacak.
Evet. Umarız bunu bir kitap olarak da e, kitapçılarda, raflarda görürüz. Zira bu tür komisyonların çalışmaları Batı ülkelerinde tarihi belge niteliği taşıyor. Umarız kitap olarak görürüz. Bu rapora internet üzerinden ulaşmakta kalmaz insanlar. Kısa bir aramız olacak. Ardından yeniden devam edeceğiz. Evet. AK Parti Kayseri Milletvekili Yaşar Karayel bizlerle, Darbe ve Muhtıraları Araştırma Komisyonu üyesiydi kendisi. Kısa bir ara, sonrasında yeniden birlikteyiz.
Meclis Darbe ve Muhtıraları Araştırma Komisyonu yirmi sekiz Şubat Alt Komisyonu Başkanı AK Parti Kayseri Milletvekili Yaşar Karayel başkentten konuğumuz ve komisyon raporunu Meclis Başkanı gün içerisinde sunmuştu. Efendim e, dinlediğiniz isimler arasında çok sayıda o darbe sürecinde zamanın ruhuyla hareket etmiş, durumdan vazife çıkarmış, bizim mesleğimizin önemli bir ismidir Ragıp Duran, meslek büyüğümüz. Onun ifadesiyle apoletsiz gazeteci görevini yerine getirmiş isimler de vardı. Sizi en çok etkileyen ne oldu onları dinlediğinizde? Bu darbe süreci medyaya rağmen ne oldu? Medya eğer medya gibi olsaydı o darbeler önlenebilir miydi ya da muhtıralar?
Fuat Bey, darbelerin e, ayakları siyasetçi ayağı var, idareci ayağı var, medya ayağı var ve sermaye ayağı var. Tabii bunların koordinasyonunu sağlayan da bir kurum var. Bu kurumlar, bu kurumlardan aldıkları direktifleri bu dörtlü organizasyon herkes kendi kimliğine, kişiliğine göre algılıyor ve bunları kamuoyuyla yansıtıyorlar. Nasıl yansıtacaklarına da kendileri karar veriyorlar. Özellikle yirmi sekiz Şubat sürecine baktığımızda sermaye basın ilişkisi, sermaye mafya ilişkisi, sermaye mafya basın ilişkisi, bunlarla ilgili baktığımızda bunların belge ve bilgilerinin hepsi komisyona, kamuda ne kadar kaynak varsa buralardan geldi, akışı sağlandı. Bunlardan tespit ettiğimize göre basın ayağı o dönemde gerçek manada genelkurmayın bir süflörü haline gelmiş. Oradan aldıkları bilgileri veya süflörlükleri manşetler atarak, tabiri caizse sivil siyaseti etkileyerek, e, Türkiye'yi etkileyerek, kamuoyunu etkileyerek, siyaseti küçük düşürerek, siyasetçileri küçük düşürerek on, onlarla ilgili kendi görüş ve düşüncelerinde neler varsa bunları başlıklara yansıtarak tabiri caizse silahsız kuvvetler haline getirmişler ve medyayı da o noktada kullanmışlar.
Uzmanların görüşleri,
E, medyanın birinci derecedeki görevi bu olmuş. Buna tabii ki süflörlük yapanlar, ismi, e, cismi büyük, şanı büyük gazetecilerimiz, gazetelerimiz, gazete patronlarımız ve sermaye patronlarının hepsinin olduğunu gelen evraklardan ve bilgilerden ve dinlediğimiz kıymetli şahsiyetlerin hepsinden gördük. Ama şunu da gördük ki,
Gönüllülük, gönüllülük söz konusu aslında ama değil mi?
evet, gönüllülük söz konusu. E, sorduk bununla ilgili. Türkiye'de işte basının büyükleri olarak görünen medya patronlarına, başyazarlara, hepsinde gördük ki vallahi biz bu işlerin hepsini yaptık ama haber atlatmak için yaptık.
Nasıl bu iş haber atlatmadır?
İnandınız mı?
E, Türkiye inanmadı. Biz çok insanla muhatap olduğumuz için inandırıcı olanlara, samimi davrananlara zaten samimiyetle gelip bunları anlattılar ve gözlemledik ki samimi davranıyor, yanlış yaptım, bu işten dolayı ben kamuoyundan da özür diliyorum diyor. Ama bazıları var ki ben bunu diyor haber atlatmak için yaptım ve aslında haber atlatma değil, tabiri caizse talimat aldıkları yerlere yandaşlık yapmak için yapmışlar bunların hepsini. E bu yandaşlık da her haliyle belli oluyor ve bunlar da zaten anlatmış oldukları bilgilerden, belgelerden ve bütün tutanakların sonunda ortaya çıkmış oluyor.
Evet.
Bizim de maksadımız bir bakıma bu.
Peki, peki krit, kritik bir soru. Evet, bir kritik soru yönelteceğim. O dönemin asker yandaşları bugün iktidar yandaşı e, olabilmek için çırpınıyorlar ve bazıları da gerçekten iyi beceriyorlar.
Buyurun.
Sizi şaşırtmadı mı?
E, bu herkesin fıtratıyla alakalı, kişiliğiyle alakalı işlerdir. O gün e, o tarafa yaslananlar bugün bu tarafa yaslanıyor olabilir. Yani böyle olmuş olması zaten Türkiye'nin başının belasıdır. Türkiye'nin başının belası olmamak için dik durmak, doğru olanın yanında olmak, Türkiye'nin gerçeklerinin yanında olmak, darbecilerle iç içe olmamak ve onlara yandaş olmamak e, esastır. Onun için komisyonun sloganı darbe mi bir daha asla olarak tescil edildi ve raporun üst kapağına da yazılacak bu. Bu önemli bir şeydir. Türkiye ne çektiyse darbelerden çekmiştir. En kötü sivil idare bile en iyi darbe yönetiminden çok daha hayırlıdır ve iyidir. Hiç olmazsa bunların döneminde bu kadar ekonomik kaynaklar peşkeş çekilmemiş, bankaların yönetim kurullarında ne kadar emekli asker ve general veya genelkurmay başkanlığı, kuvvet komutanlıkları yapmış insanlar varsa bakın o dönemin patronlarının, bankalarının yönetim kurulu üyeleri. E bunları bu ülke yaşadı. Bu rapor da tabiri caizse Türkiye'nin yani elli yıllık geçmişiyle yüzleşmesinin bir ürünü. Biz bu yüzleşmeyi sağlamış oluyoruz. Kimseyi suçlamıyoruz. Kimseyle hesaplaşmıyoruz. Bu noktada biz bir taraf tutucu değiliz. Meclis iradesi olarak biz yani geçmişi geleceğe taşımak için bu işle ilgili bir tespit yapıyoruz. Bu tespiti de bir hakkın ve doğru bir şekilde yaptığımıza inanıyoruz. Eğer öyle olmamış olsaydı grubu bulunan dört siyasi partinin bütün üyelerinin de ittifakıyla sonuç olarak belirlediğimiz bu yirmi madde geçmezdi. Bu yirmi maddeye baktığımız zaman bunların hepsi Türkiye'nin geleceğiyle alakalıdır. Ve bunları yerine getirebilirsek gerçek manada demokratik bir vicdanı hür ve düşüncesi hür, Fikir ve düşünce hürriyetine kavuşmuş bir Türkiye göreceğiz.
Evet.
Bütün amacımız ve gayretimiz de bu oldu.
Herkesi memnun etmek mümkün değil. E, eksiğiyle fazlasıyla e, bir ilk gerçekleştirildi. Teşekkür ederiz. Sağ olun efendim. İyi akşamlar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Mesela Türkiye, bir Fuat Bey, mesela Türkiye'de JITEM diye, kontrgerilla diye, derin devlet diye bunlarla ilgili hep efsane gibi anlatılan ama üstüne gidilemeyen, var mı yok mu, var olduğu kamuoyu tarafından kabul edilen ama bir türlü de kağıt üzerinde resmi olarak tespit edilemeyen konular da var. İşte bunlar siyasi cinayetler yeniden araştırılacak, ekonomik kayıplar yeniden araştırılacak, Jandarma Teşkilatı da İçişleri Bakanlığı'na bağlanarak sivilleşme devam edecek.
Peki.
Bu çok önemli bir gelişmedir.
Efendim çok çok teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Evet, artı eksi gündem devam edecek.